Merhaba, bu videoda size Batman çizgi romanlarının okuma sırasından bahsedeceğim. İnternette bu konuyla ilgili pek çok kaynak bulabilirsiniz ama benim araştırdığım kadarıyla bu kaynakların çoğu çizgi romanları hikayenin kronolojik sırasına göre sıralamaya çalışıyor. Bu noktada size bir soru sormak istiyorum. Siz Star Wars filmlerini bir iki üç dört diye izlemeyi tercih edenlerden misiniz? Yoksa çıkış sırasına göre izlemeyi tercih edenlerden mi? Şahsen ben bir film, kitap, çizgi roman ya da anime serisine başlayacağım zaman çıkış sırasına göre izlemeyi tercih edenlerdenim. Çünkü bu sayede hikaye prequel bir hikaye olsa bile sonraki zamanlara yapılan göndermeleri anlayıp daha çok keyif alabilirsiniz. Çizgi roman konusundaysa bunu gerçekleştirmek pek mümkün değil. Özellikle Marvel, D C gibi çizgi roman evrenleri seksen yıllık bir külliyata sahip. D C çizgi roman evreni bin dokuz yüz otuz beş yılında New Fun Comics'in ilk sayısıyla başlıyor ve o günden beri günümüzde bile hiç durmaksızın binlerce karakter ve seriyle genişleyerek büyümeye devam ediyor. Hiç kimsenin bu külliyatı eksiksiz bir şekilde okuması mümkün değil. Batman özelinde konuşmak gerekirse Batman'de Detective Comics'in yirmi yedinci sayısında Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ilk kez karşımıza çıkıyor. Ve o günden beri günümüzde bile hala aralıksız devam ediyor. Peki ne yapacağız? Batman'i bilmek için seksen yıl boyunca çıkan tüm bu çizgi romanları okumak zorunda mıyız? Hayır, D C de tüm bu karmaşanın farkında ve yeni okuyucular çekebilmek için belirli aralıklarla bu karmaşık çizgi roman evrenini sıfırlıyor ya da basitleştirmeye çalışıyor. Batman için başlangıç noktası diyebileceğimiz üç kısım mevcut. Bunların ilki Year One ile başlayan Crisis on Infinite Earth sonrası New Earth'te geçen Batman. İkincisi ise Flashpoint sonrasında geçen New elli iki Batman. Sonuncusu ise yakın zamanlarda çıkan Batman Rebirth ile başlayan Batman Rebirth serisi. Çizgi romanlar, mangalar ya da kitap serileri gibi bir iki üç dört diye ciltler şeklinde ilerlemiyor ne yazık ki. Her ne kadar New elli iki ve D C Rebirth ile bunu yapmaya çalışsa da D C, bahsettiğim serilerin ilk cildini elinize aldığınızda fark edeceksiniz ki cildin kapağında bir yazmasına rağmen bu hikayenin öncesinde de devam eden hikayeler var. Yine de başladıktan sonra kısmen de olsa sıralı olarak devam edebileceğiniz seriler bunlar. Ama az önce de dediğim gibi bunların da öncesinde anlatılmış olan hikayeler var ve nereden başlarsanız başlayın her zaman tanımadığınız bir karakterle karşılaşabilir ya da bilmediğiniz bir olaydan bahsedildiğine şahit olabilirsiniz. New elli iki ve D C Rebirth yakın zamanlarda çıkan seriler olduğu için internette bununla ilgili kaynak son derece fazla zaten. Sıralama ve ciltleme açısından en karmaşık olan dönem ise bin dokuz yüz otuz sekiz yılında başlayan ve iki bin on birde Flashpoint'e kadar devam eden zaman çizgisi.
Bu videoda size bu zaman diliminde yayınlanan Batman serilerini ve hikaye arklarını sırasıyla yayınlanma tarihine göre anlatacağım. Bu dönemi de kendi içinde dört parçaya ayırabiliriz. Golden Age, Silver Age, Bronze Age ve Crisis sonrası Modern Age. Golden Age bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Superman'in Action Comics'in ilk sayısında ortaya çıkışıyla başlıyor ve Showcase'in dördüncü sayısında bizim bildiğimiz Barry Allen olan Flash'ın ortaya çıkışıyla son buluyor. Bu zaman dilimindeki Batman çizgi romanlarına erişmek eskiden çok daha zordu. Ama D C bir süredir Batman Golden Age Omnibus isimli bir seri başlattı ve bütün Golden Age Batman'lerini bu seriyle artık okuyabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki bu serileri temin etmesi zor ve ciltli versiyonları son derece pahalı. Ama internetten dijital olarak da okuyabilirsiniz. Bu omnibus versiyonları sayesinde Golden Age Batman hikayelerini okumak aslında günümüzdeki Batman'leri okumaktan daha kolay artık. Tek sıkıntısı yazıldığı zamanla aramızdaki dönem farkı, çizimlerin günümüze kıyasla biraz eski olması ve çok uzun bir zaman dilimi olduğu için çok uzun olması. Bunun dışında okuması kolay bir zaman dilimi dedim. Çünkü direkt olarak Batman'le alakalı bu dönemde çıkmış dört çizgi roman serisi var. Bunların ilki tabii ki Detective Comics. Detective Comics'in yirmi yedinci sayısı bin dokuz yüz otuz sekiz yılının Mayıs ayında çıktı ve hala günümüze kadar Batman bu çizgi roman serisinde devam etmekte. İkincisi ise Batman'in kendi adını taşıyan Batman çizgi roman serisi. Bu seri ilk başta mevsimlik olarak çıkmaya başladı ve ilk sayısı bin dokuz yüz kırk yılının bahar mevsiminde başlıyor. Üçüncüsü ise World's Finest Comics. Bu seri de yine mevsimlik olarak çıkmaya başlıyor ve ilk sayısı bin dokuz yüz kırk bir yılının bahar ayında başlıyor. Ve başlarda ayrı ayrı Batman, Superman hikayeleri anlatsa bile bin dokuz yüz elli dört yılının Temmuz ayında World's Finest'ın yetmiş birinci sayısıyla Batman ve Superman'in ikisinin bir arada olduğu team-up hikayeleri anlatmaya başlıyor. Tam olarak bu zaman dilimlerinde gerçekleşen bir ufak daha detay vereyim. All Star Comics'in bin dokuz yüz kırk yılında yayınlanan üçüncü sayısında Justice Society of America toplanıyor ve bu birliğin içerisinde Batman de var. Ama Batman bu çizgi roman serilerinde adı geçse bile çok fazla karşımıza çıkmıyor. O yüzden bu seriyi okumasanız da olur. Dördüncü çizgi roman serimiz ise Star Spangled Comics. Bu çizgi roman serisinin Şubat bin dokuz yüz kırk yedide çıkan altmış beşinci sayısından itibaren Robin, Batman'in sidekick'i olan Robin, yani kendi solo hikayeleriyle karşımıza çıkıyor ve Star Spangled'ın yüz otuzuncu sayısına kadar bu hikayeler yer almaya devam ediyor. Dediğim gibi omnibus versiyonlarını okursanız bu saydığım çizgi romanlar zaten çıkış tarihine göre sayı sayı sıralanmış bir şekilde okuyacaksınız ve hiçbir sıkıntı olmayacak. Tek bir sıkıntı var ki bu omnibus versiyonlar Star Spangled'ın Robin solo hikayelerini içermiyor. Çünkü sadece Batman hikayelerine odaklanmış çizgi romanlar bunlar. Golden Age'in sonlarına doğruysa bin dokuz yüz elli iki yılında Superman'in yetmiş altıncı sayısında Batman ve Superman'in ilk karşılaştığı hikaye anlatılıyor. Yalnız bu hikayeyle ilgili şöyle bir devamlılık sıkıntısı var. Önceki anlatılanlara göre Superman ve Batman Justice Society of America kurulduğunda zaten tanışıyorlardı. Ama bu hikayeye göre Superman ve Batman yeni tanışıyordu ve bu da bir devamlılık sıkıntısı oluşturuyordu. D C bu sıkıntıyı çözmek için Batman ve Superman'in yeni tanıştığı bu hikayeleri Earth One isimli yeni bir evrene taşımayı tercih etti. Ve bu vesileyle çoklu evrenlere geçiş yapmış olduk. Artık yeni devamlılığa göre Golden Age karakterlerinin yer aldığı hikayeler Earth iki evreninde geçiyor. Silver Age karakterlerinin yer aldığı hikayelerse Earth One evreninde geçiyor. Ama bu geçiş tabii ki birdenbire olmadı. bin dokuz yüz elli iki yılından bin dokuz yüz elli beş yılına kadarki süreçte hikayelerin Earth one'da mı yoksa Earth two'da mı yer aldığı net olarak belli değildi. Ama hangi hikayenin hangi evrende geçtiğini anlayabilmek için çizgi roman okurken sık sık kullanacağınız kaynaklardan biri olan D C fandom nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Bu ufak detayların ardından Silver Age'e geçiş yapıyoruz. bin dokuz yüz elli beş yılına gelindiğinde Star Spangled dışındaki Batman çizgi roman serileri hala devam etmekteydi. Mevcut serilerimiz artık Detective Comics, Batman ve World's Finest Comics. Ama Batman'le direkt olarak alakalı serilerimiz bunlar olsa da Batman diğer çizgi romanlarda da konuk olarak yer almaya başladı. Bunlardan önemli olanları The Brave and the Bold serisinin yirmi sekizinci sayısında yer alan ve Justice League of America'nın kuruluşunu anlatan hikaye. Justice League of America, Golden Age'de Justice Society of America olan Süper Kahramanlar Birliği'nin Earth One versiyonu. Bir diğer önemli sayı ise yine Brave and the Bold'un altmışıncı sayısında geçen ve Batman'in yardımcısı olan Robin'in kendi yaşıtlarıyla diğer süper kahraman yardımcılarıyla oluşturduğu New Titans isimli süper kahraman grubu. Bu bahsettiğim iki grupta Justice League of America ve New Titans isimli kendi serilerine sonradan sahip oluyor. Ama bunlar Batman'in kendi çizgi romanlarında anlatılanlardan bağımsız hikayeler anlattığı için bu çizgi roman serilerine çok fazla girmeyeceğim. bin dokuz yüz altmış yılından itibaren The Brave and the Bold serisinin altmış yedinci sayısında Batman'in diğer süper kahramanlarla takım olduğu ortak hikayeler okumaya başlıyoruz. Ve bu hikayeler The Brave and the Bold'un bin dokuz yüz seksen üç yılındaki iki yüzüncü sayısına kadar devam ediyor. Silver Age'den sonraki dönemse Bronze Age olarak adlandırılıyor. Bu dönem Silver Age'den net bir tarihle ayrılmamakla birlikte bin dokuz yüz yetmiş yıllarına doğru başlıyor. Bronze Age'de ise elimizde devam etmekte olan dört Batman çizgi roman serisi mevcut. Detective Comics, Batman Comics, World's Finest Comics ve Silver Age'de Batman'le ilgili ortak hikayeler anlatmaya başlayan Brave and the Bold serisi. Bunlara ek olaraksa bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Mayıs ayında The Joker isimli Joker'e özel dokuz sayılık bir seri yayınlanıyor. Ama bu seri tutmadığı için bin dokuz yüz yetmiş altı yılının Kasım ayında sonlandırılıyor. Yine başka bir başarısız deneme ise Man-Bat isimli Batman'in düşmanlarından olan bir karaktere bir çizgi roman serisi başlatılıyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Eylül ayında başlayan bu seri ikinci sayısından sonra yine satmadığı için yayından kaldırılıyor. Bir başka deneme ise bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Eylül ayında yayınlanmaya başlayan Batman'in yardımcılarına da odaklanan Batman Family isimli çizgi roman serisi. Bu seri ise diğerlerinin aksine başarılı oluyor ve hatta o kadar başarılı oluyor ki Detective Comics'ten daha fazla satıyor. D C bu noktada Detective Comics'i yayından kaldırıp ağırlığı Batman Family çizgi roman serisine vermek istiyor. Ama Detective Comics D C'ye ismini veren çizgi roman olduğu için bunu yayından kaldırmayı mantıklı bulmuyor. Bunun yerine bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Kasım ayında Batman Family'yi yayından kaldırıyor. Ve orada çalışan ekibi Detective Comics'i canlandırması için oraya aktarıyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında ise Brave and the Bold serisinin Batman hikayeleri son buluyor. Ve tesadüfen bin dokuz yüz seksen üç yılının Ağustos ayında Batman Justice League'den ayrılıyor ve kendi ekibini kurmaya karar veriyor. Batman ve ekibinin anlatıldığı Batman and the Outsiders isimli çizgi roman serisi bu dönemde yayınlanmaya başlıyor. Ve Batman tekrar Justice League'e katılıp ekipten ayrılana kadar otuz ikinci sayısına kadar aynı isimle devam ediyor. otuz ikinci sayıdan sonra seri Adventures of the Outsiders olarak isim değiştiriyor. Ama bu hikayelerde Batman önemli bir rol oynamadığı için bunlara çok fazla girmeyeceğim. Yine ek olarak bu bahsettiğim Outsiders'ın bin dokuz yüz seksen beş yılında New Earth'te geçen hikayeleri çıkıyor ve bu çizgi roman serisi de The Outsiders adını taşıyor. bin dokuz yüz seksen beş yılının Nisan ayında ise D C evreni için çok önemli bir olay oluyor. Crisis on Infinite Earths isimli bir event ile D C çoklu evreni son buluyor ve bütün evrenler New Earth isimli yeni bir evrende birleşmiş oluyor. Crisis on Infinite Earths'ün sonlarına doğru bin dokuz yüz seksen altı yılında World's Finest Comics yayından kaldırılıyor. D C'nin amacı New Earth ile yeni bir başlangıç yapmak ve kendine yeni okuyucular çekebilmek. Batman'in ilk New Earth hikayesi ise Legends isimli bir crossover eventle karşımıza çıkıyor. Bu hikaye Batman çizgi romanının dört yüz birinci sayısında anlatılıyor. Batman bu hikayeyle resmi olarak New Earth'e geçiş yapmış olsa bile Batman dört yüz bir, dört yüz iki, dört yüz üç ve Detective Comics'in beş yüz altmış sekizinci sayısından beş yüz yetmiş dördüncü sayısına kadarki olan dönem Earth One ile New Earth arası bir geçiş dönemi. Bu anlattığım sayılarda yer alan Batman hikayeleri New Earth'te yaşanıyor olsa bile Batman ve o dönemin Robin'i olan Jason Todd'un karakteri hala Earth One Batman'ın özelliklerini taşıyordu. Bu yüzden o dönem için New Earth Batman'inin tam olarak başladığı an diyemeyiz. New Earth Batman'inin tam olarak başladığı hikaye ise The Batman'in dört yüz dördüncü sayısında başlayan ve hepimizin çok iyi bildiği Year One isimli hikaye. Year One ile yepyeni bir Batman origin hikayesine ve yepyeni bir Batman'e kavuşuyoruz. Bundan sonraki video Year One ile başlayıp Flashpoint ile biten Batman'in modern zamanını anlatacak. Bu videonun kapanışı olarak ise bin dokuz yüz seksen altı yılının Şubat ayında çıkan Batman Dark Knight Returns isimli mini seriden bahsetmek istiyorum. dört sayılık bu mini seri Earth One'da da New Earth'te de geçmiyor ve mevcut devamlılıktan bağımsız olarak Batman'in emeklilik dönemlerini anlatıyor. Batman'in yaşlılık zamanlarını görmek uzun bir devrin kapanışı olarak çok ideal bir hikaye. Bunun ardından Year One ile yepyeni bir Batman'in doğuşuna tanık olacağız. Bu hikaye aynı zamanda B V S filminin beceremediği o efsanevi Batman-Superman savaşını içeriyor. O yüzden okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Batman'in son günlerini anlatan bu hikayeyle kapanışı yapıyoruz. Ve bir sonraki videoda Dark Knight Returns gibi yine Frank Miller'ın kaleminden çıkmış olan Batman Year One hikayesiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. The Brave and the Bold serisinin altmış yaş altmış yaşıncı yaşlandık. Dedektif, dedek, dedek,
İnsanlar bu kadar geri dönüşü dinler mi?
Ben dinlemiştim. Ya surat asma, arkaya geç o zaman. Crisis on Infinite Earths. Aa, Earths. Earths. Crisis. Bundan sonraki video Year One ile başlayıp Flashpoint ile biten bot, bot. Botlarınızı sağlam giyin, hava soğuk dostlar.